Merhaba Hertayran's World takipçileri. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Bugün ne inceleyeceğiz arkadaşlar? Bugün A T M kasa kumbara inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, A T M kasa kumbaramız bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok güzel bir ürün. Ben severek aldım. Zaten para biriktirmeyi seven bir insanım ve tutumlu olmayı seven bir insanım. Sürekli para biriktiriyorum ve bu ürün benim için pa-, e, para bi-, e, biriktirmeyi daha zevkli hale getirecek diyelim. O yüzden, e, çok hoşuma giderek aldım. Arkadaşlar öncelikle kasa kumbaramız A T M şeklindedir. Bu şekildedir arkadaşlar. üç adet, e, normal pille çalışır. A A pille çalışır arkadaşlar. İkini, ikisini karıştırmayın. A A A pil değil, ince kalem pil değil, normal A A pille çalışır. Yani orta boy, e, de, dediğimiz pillerle çalışır arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Burada kağıt para girişi var arkadaşlar. Burada da, e, bozuk para girişi var. Burada, buradan da bozuk para atıyorsunuz. Ee, ürünümüzün pil girişi en alt taraftadır. Buradadır. üç adet A A pil, e, alıyor. Burada tornavida girişi var. Bu, buradan tornavidayı açtığımız zaman pil gir-, girişine ulaşıyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Ben kır-, kırmızı rengini aldım. Trendyol nokta com'da yaklaşık doksan T L'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Alt tarafa da linkini bırakacağım. Alt taraftan ulaşabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Ben, e, şifre belirlemek ist-, istersek arkadaşlar, ben ne şifresi belirledim? beş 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 yaptım ben. Bu şekilde açılıyor. Buradan çeviriyorsunuz. Bu şekilde açıyorsunuz. Yeni bir şifre ilk başta aldığınız zaman dört tane sıfır giriyorsunuz. sıfır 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 giriyorsunuz. Kapağı açılıyor. Ben, e, yeni bir şifre yap-, yazacağınız zaman da yıldıza basıyorsunuz. Yıldıza basılı tutarak, e, işte beş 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 olur. dört tane bir şifre giriyorsunuz. Kendi kendinize ait bir şifreye giriyorsunuz. Bu şekilde uyarı veriyor bazen. on beş saniye içinde yapmanız gerekiyor. Ben beş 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 girdim. Y-, y-, yıldız yeni bir şifre yazın ve kareye basın. O ş-, kendi şifresini atıyor zaten. Ee, o şekilde yıldız mesela dört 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 yapıyorsunuz. Kareye basıyorsunuz ama basılı tutarak, yıldıza basılı tutarak dört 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 ve kareye basıyorsunuz. O şekilde yeni şifre atanıyor. Bu şekilde, e, bir tane bu kağıt para alayım. Şöyle bir beş lira alayım mesela. Bir de bozuk para alayım. iki T L alayım içinden. Bir dakika, iki T L mi? He, rastgele bir bozuk para alalım. Bu şekilde arkadaşlar bir lira yirmi beş kuruş aldım. Bu şekilde kapağı kapattık. Buradan arkadaşlar parayı bu şekilde postalıyoruz. Al bakalım çocuğum. Sana harçlık vereyim. beş T L. beş T L harçlık vereyim sana. Gönlümden, gönlümden beş lira koptu. Hadi bakalım. beş lira gitti.
<laughs> Evet, bu şekilde buradan da bozuk paramızı atıyoruz. Bu şekilde paramızı biriktiriyoruz arkadaşlar. bir lira. Bu da yirmi beş kuruş. Hadi bakalım. altı lira yirmi beş kuruş gönlümden koptu. Ürünümüz mü- müzik çalarlıdır. Ee, para bir, bir biriktireceğimiz zaman mesela bin, iki bin, beş bin, on bin yazmış burada. Yani istediğiniz kadar miktarda ge- gerçek para içine atabiliyorsunuz ve biriktirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben para biriktirmeyi, tutumlu ol- olmayı seven bir insanım. Bu yüzden e, biriktirmeyi sevdiğim için aldım. Ve severek biriktireceğim artık. Böyle bir şeyim var çünkü. Evet arkadaşlar, kasa kumbaramız bu şekilde. A T M kasa kumbaramız. Evet. Bunu da tanıttık. Arkadaşlar linki aşağı bırakıyorum. Yaklaşık doksan doksan T L'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, ürünü alıp kullanabilirsiniz. Para biriktirmeyi seviyorsanız, tutumlu olmayı seviyorsanız siz de A T M kasa kumbara, kumbarayı kullanın diyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük incelememizi yaptık. A T M kasa kumbara incelememizi yaptık. Bir sonraki incelememize görüşmek üzere. Hertayran's World'da kalın ve Hertayran'la kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.